Arkadaşlar, zeytin yaprağı kurutmak için, kuru zeytin yaprağı tüketmek için ne şöyle dipteki dip sürgünlerin yaprağı kullanılır, ne de şöyle saçaktaki yaşlanmış yapraklar kullanılır. Şu şekilde geçen yılın sürgünü olan ve güçlü bir gelişim sergileyen dallardan alınan yapraklar kullanılır. Şimdi bu ağacımda bu noktada çok güzel bir dal var. O dalı alıp zeytin yaprağı kurutma işlemine başlayacağım. Evet arkadaşlar, ağacımızın dalına çıktık ve budayarak atmak zorunda kalacağımız dallardan şöyle kesiyoruz. Ve bu dalların yapraklarını kuru zeytin yaprağı haline getirerek zeytin yaprağı çayı olarak tüketmek için kullanacağız. Ve bunun gibi dalları seçip bu dallardan yaprak temin ettiğimizde zeytin yaprağının şifasına tam anlamıyla ulaşabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi ne çok genç, taze sürgün yapraklarını ne de çok yaşlı eski yaprakları kullanmayacağız. En güzeli geçen yılın sürgünü olan bu güçlü yapraklar.